Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. War Thunder'ın yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Bugün BT-5 ve i15bis bizlerle beraber. BT5'imize gelecek olursak taret dönüş hızımız 11.2 derece, yani orta diyebilirim. Keşke daha hızlı olsaydı diyorum. Dikey güdümümüz rezalet, yani ne yukarı çok kalkıyor ne aşağı çok iniyor. Bunun bazen sıkıntısını yaşayacağız. Bunu hissedebiliyorum. Yeniden yükleme hızımız 3.5 saniye. Şöyle bir mürettebatla 3.5 saniye. Yani tank komutanı ile beraber full dediğimizde sanırsam 3 saniyeye iner. Maksimum hızımız da 53 kilometre. BT serisinin en büyük özelliği zaten hızlı olması. Bununla beraber hızlı kepler, düşmanların arkasına sarkmalar yapabiliriz. Bunu iyi kullanırsak güzel killer alırız. Ateş gücümüze gelecek olursak şöyle 70 mm delen bir APC, EBC mermisi atıyoruz. Yani şarapnel etkili bir mermi atıyoruz. Şarapnel etkili attığımız için deldiğimiz tanklarda zaten bu seviyedeki tanklar küçük ve mürettebatlar sık oluyor. Bu yüzden tek atma olanağımız çok yüksek. Bunu etkili bir şekilde kullanmaya çalışacağız. Zırhımıza gelecek olursak LVTA'da hatırladığınız gibi 6 milimetreydi. Burada gene biraz daha fazla bir zırh var ama yok yani. Gene bu bir zırh değil yani. Zırh sayılmaz. Bayağı ince yani 15 milimetre çok büyük bir zırh değil ama gene yani LVTA'dan bir çıtır daha fazla koruyor. Yani belli başlı makinalı tüfeklere karşı koruyor. Zaten mermilerde de şuralara atmadıklardan sonra şuraya attıktan sonra her türlü yiyoruz. 3 mürettebatımız var klasik BT serisinde. Yalnız bunda gene handikap. Mermiler şurada tarette. Yani bunun en kötü yanlarından birisi bu. Hele ki şuradan yediğimiz zaman mühimmat patladığı gibi direkt ölüyoruz. Veletdali nami.
Amin.
I-15 bis'e geldiğimiz zaman çift kanatlı bir Sovyet uçağı. Özellikle Sovyetlerdeki çift kanatlı uçakların inanılmaz bir manevra kabiliyeti var. Size savaşmaya gelen bir uçağın çok kolaylıkla arkasına düşüp tekrardan onu darlayabiliyorsunuz. Ben bu yüzden özellikle Rusların çift kanatlarına kara sinek diyorum. Çünkü siz ne kadar kovsanız da o tekrardan size gelip darlamaya devam ediyor. Yani 10 mm denen bir mermi setup'ı var. Yani vurun vurun vurup vurup bir şekilde yani düşürüyorsunuz. Yani böyle bir mermi. Bu seviyede 10 mm çoğu uçak zaten. Haricinde bu uçağı bir yandan da 1.0'da roket atabilmesinden dolayı seçtim. Yani çok kill alacağımı sanmıyorum yani roketlerle ama gene de şansımı deneyeceğim.
Yani 60 milimetre deliyor. Bu cezbediyor ama yani üstü kapalı tanklara veyahut da uçak savar haricine etki edeceğini ben çok düşünmüyorum. Ya üstü açık bir tanka ya da uçak savara denk getirmeye çalışacağım. Ama onun haricinde çoğunlukla 3000'e yakın galiba mermi alıyordu. 3000 mermiyle adam vurmaya çalışacağız diyelim. BT-5'imizde böyle bir kamufle etmeye çalıştım. Yani çıkardığımız otu bu şekilde yapıştırdım. Şu kısım zayıf noktamız. Ama yani başka bir şeyim yok kapatacak. Benzin bidonlarını da şuraya koyamıyoruz. Buraya koyabiliyoruz. Ya belki bir ihtimal şaşırtırsa hani buraya atmaz, buralara atmaya çalışırlarsa eğer ölmemeye çalışırız. Ama en büyük zayıf noktamız bu ve buradan yiyoruz zaten çoğu mermiyi. Ama şöyle de şuraya kartal martal attım, bir şeyler yaptım diyelim. Ve bismillah deyip oyuna geçelim. Tek bölge, terk edilmiş fabrika. Gidelim bakalım. Giderken ben biraz tankımızdan bahsedeyim sizlere. Tankımız
Başlıca özelliklerini sayacak olursak, biz size olmayan özelliklerini sayan
Rusların aynı T-26'da olduğu gibi yani bizzat kendilerinin tasarlayıp ürettiği bir tank değil. T-26'yı hatırlarsanız İngilizlerden aldığını demiştim. Bunu da Amerikalılardan alıyorlar BT serisini. Kendilerine göre, kendi coğrafyalarına uygun şekilde geliştirip üretiyorlar. Her o dönemin artık tankları gibi klasik İspanya İç Savaşı'na gidiyor. Şu duvarın arkasında çok fazla adam oluyor. Bakalım, bekleyelim. O sırada anlatalım. Şöyle şuraya da atalım. İspanya İç Savaşı'nda bu tankın bir farkı var. Çünkü bu tank İspanya İç Savaşı'nın en iyi tankı. O dönemin en iyi tankı seçiliyor.
Bir kral varsa o da benim.
Çünkü hafif zırhlı olsa bile atış gücü, ateş gücü de çok kuvvetli olduğu için beğeniliyor bu tank. Klasik Sovyet-Japon, Sovyet-Finlandiya savaşlarında kullanıyorlar bu tankı. Miladını bak orada birileri var. Miladını doldurması da şöyle ki Barbarossa Harekatı, 2. Dünya Savaşı'nda Almanların düzenlemiş olduğu Barbarossa Harekatı'nda bu tankla beraber Ruslar birçok farklı tankla savaşa giriyorlar ama panzerlerle gelen Almanlara karşı bu tank çok iş yapmıyor ve patır patır dökülüyorlar. Çok fazla BT-7 kaybediyor o zaman Rusya ve elinde çok az kalıyor. Bu az kalanları da biraz daha pasif görevlerde kullanarak 46'ya kadar kullanıp 46'da da emekli ediyor. Ve böylece BT-5'in de ve o zamanki BT diğer serileri de macerası son bulmuş oluyor. Bu tankın aslında bana göre de en önemli özelliği aslında 2. Dünya Savaşı'nın kaderini ve seyrini değiştirecek olan, hani etkenlerden birisi olan T-34'ün atası olması. T-34'ün atası olduğu için aslında çok büyük saygıyı da hak ediyor diyebiliriz.
Şöyle, bak kurcalatmıyor hala. Tamam, sen biraz dur. Sen öl. Dön bana. Aynen böyle yap abim ki daha rahat vurayım seni.
Sen niye almıyorsun? Sen kime ne yapıyorsun? Sen ne vuracağımı şaşırdım ulan!
Ay. Kim vurdu beni? Uy, kim vurdu beni? Vallahi hiç görmedim ha. Kim vurdu beni? Ya. Ucundan görmüş ya, tüh. Uçağımız Sovyetler, Çin ve İspanya tarafından 38'lerde başlıyor kullanılması ve 44'ün sonuna kadar kullanıyorlar. 44'ün sonunda daha çok uzak doğuda Japonlara karşı Ruslar kullanıyor. Çok büyük bir şey yok yani. Aa, inanılmaz bir uçak falan değil. Onun gibi bir hikayesi yok. Çeşitli savaşlara giriyor, işte iş yapıyor diyebiliriz. Oyundaki aslında etkisi fazla. Yani manevra kabiliyeti bu seviyede çoğu uçakta rezalet. Ama bunlar, ben hep sivrisinek diyorum. Gerçekten sivrisinek gibiler. Aa, bu da öldü. Sivrisinek gibiler yani gerçekten böyle adamların arkasına takılıp sürekli darlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Yani keyif de veriyor bu arada kullanmak. Yani büyük uçakları falan da aynı şekilde vurabiliyorsunuz. Allah, gene başladık. Neredesin? Ha, biz de vurdu ama. Şöyle bir taktik yapalım. I'ya basıp motoru kapatalım. Yangınımız sönsün. Hadi be. Yapma bunu be Pelipesko. Yapma be.
Mesnevi'den ders aldım.
Evet. Karelya mapındayız. Geldik şöyle güzel pusu atacağımız yere. Bakalım. Şurası kaç metreymiş bir ölçelim. Evet, geliyor. Çok güzel. Ah be. Güzel. Geri kaçalım hemen. Belli ettik yerimizi. Şimdi şu taraflara açılan var mı başka? Yok. Bu BT-5 kötü oldu ya. Arası Rusmuş baksana. Aa.
Kaç metreymiş orası? 500. Hemen 500 alalım abi şunu. Ah, bir de alana kadar gitmeseler. Güzel. Gitti güzelim kill ya. Yani adamı durduran benim. İkinciye sıkan benim ama kill'i alan başkası. İşte yani oyunun işte kötü yanı da bu. Aha. Canım sen kime sıkıyorsun ya? Aa. Agresif de bir arkadaş. Bana değil hem şu yandakilerine sık da. Aha. Sen ne yapıyorsun kız? Evet. Öncelikle şöyle bir merhaba diyelim. Uy! Çok güzel. Sana da merhaba kardeşim. Hadi. Çok güzel. Uş, bu da güzel. Şuraya hemen çek 400'e at bunu da. Sen onu vurdun da kardeş. Beni ne yapacaksın? Tamam, şuraya atarsak öldü. Mürettebat da kalmadı ama şuraya mı atalım bir tane? Hasar vermeme de şuraya hadi. Tamam. Rahatladı şimdi. <laughs> Yok mu? Bana kim sıkıyor? Bana kim sıkıyor? Birileri sinirlenmiş. Şöyle ne bileyim. Biz veriyoruz mu beyi? Veriyoruz. Al baba hemen şuraya. Valla kinlenen gelmiş uçağa geçmiş. Bizim şu arkadaki eleman da gitmiş. Hadi be. Şöyle bir denesek mi şansımızı ya? Beni delemez de işte. Zorluyor şansını ya. 10 milimetre ile sıkıyor. Yüksek ihtimal başka bir Amerikan değil o. Kaç olmuşuz? Oy. 5 kill 2 asist. Nice. Şöyle şu M ya yok ya bu dikey güdüme. Cacık. Hadi kaldır kaldır.
Öl lan, öl lan. <laughs> Etti mi sana 6 kill? <laughs> Uçak vurduk la. Bu hızlı ya. Şey mi acaba? Aynen, bana gel, bana gel, bana gel. Kanatların arasından gidiyor. <laughs> Bu da gitti. Haydi. Nereye lan? Heyecan bastı ya. <laughs> Soldan ses aldım. Merhabalar. M2A4 de var yalnız burada. Arkadan gelmesin. Evet, içerideler. Tekrardan alıyor. Hadi biz vuralım. 9 kill edecek galiba o zaman. Vallahi 6-2, onu da saymadı. 9 kill etti.
Gang of bad bitches sitting on my standby.
All eyes on me. All eyes on me.
Gang of bad bitches sitting on my standby.
All eyes on me. All eyes on me.
All eyes on me. All eyes on me.
All eyes on me. All eyes on me. All eyes on me. All eyes on me. Gang of bad bitches sitting on my standby. All eyes on me. Bring the beat back. Lose your fucking mind. I think I'm going dumb. All eyes on me. My face is numb. Gang of bad bitches sitting on my standby. All eyes on me. Bring the beat back. Lose your fucking mind. I think I'm going dumb. All eyes on me. My face is numb.
Gang of bad bitches sitting on my standby. All eyes on me. Bring the beat back. Lose your fucking mind. I think I'm going dumb. All eyes on me. My face is numb.
All eyes on me. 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 Gang of bad bitches sitting on my standby.
All eyes on me. All eyes on me.
Gang of bad bitches sitting on my standby.
All eyes on me. All Eyes on me.
All eyes on me. All eyes on me.
All eyes on me. All eyes on me. All eyes on me. All eyes on me. Yeah, the bad bitches sitting on my standby. All eyes on me. Bring the beat back. Lose your fucking mind. I think I'm going dumb. All eyes on me. My face is numb. Yeah, the bad bitches sitting on my standby. All eyes on me. Bring the beat back. Lose your fucking mind. I think I'm going dumb. All eyes on me. My face is numb.
Yeah, the bad bitches sitting on my standby. All eyes on me. Bring the beat back. Lose your fucking mind. I think I'm going dumb. All eyes on me. My face is numb.
All eyes on me. All eyes on me. All eyes on me.
Bugün BT-5 ve i15bis bizlerle beraberdi. BT-5 ile yani hızını çok kullanmadık ama en azından atış gücünü, ateş gücünü iyi kullandığımızı düşünüyorum. Uzak mesafeye güzel killer aldık. Yani bu tankı bu şekilde sniper olarak da kullanabilirsiniz. Ateş gücünün kuvvetli olmasından dolayı. Haricinde rush yaparak da arkalarını sızarak da kullanabilirsiniz. Yani anlatmaya gerek yok zaten bunu. i15'imizde maalesef böyle dolu dolu killer alamadık. Hani roketlerden çok umduğum gibi killer de gelmedi maalesef. Videoya koymadığım birçok denememde gene yani bütün roketleri atmama rağmen tank delemediğim dahi oldu. Bu şekilde çok da güzel kullanabildiğimi düşünmüyorum ama gene en azından bir denemiş olduk. Sizlere de seyir keyfi verdiğimi inşallah düşünüyorum. Diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.